2025 Dünya Superbike Şampiyonası'nın yarış haftası bu hafta başlamış oldu. Şu anda burada pazartesi sabahı sabah saat 8. Türkiye'de şu anda 12 diye düşünüyorum. Ve biz buraya geldik. Testler başlıyor. 2 gün boyunca testlerde bu pistte milli sporcularımız Can Öncü, Bahattin Sofuoğlu ve Toprak Razgatlıoğlu gazlayacak. Hemen altta garajlar var. Şöyle göstereyim. Bu bir deneme yayını. Buradaki internet birazcık sıkıntılı görünüyor şu anda. O yüzden acaba nasıl olacak diye önce bir deneyelim dedik. Ve ben Ahmet Köseoğlu, şu anda <laughs> yansımamı görüyorsunuz. Beta Enerji sayesinde buradayım. Türkiye'de milli sporcularımıza destek olan ilk ve tek yerli milli gururumuz Beta Enerji. Elektrifikasyon sektöründe çok büyük bir firma. Transformatörler üretiyor. Aynı zamanda VoltGo ismi ile elektrikli araçlar için şarj istasyonları üretiyorlar. Bakın pist çok büyük ve çok güzel bir alanda. Adeta bir milli park gibi böyle bir yerde bulunuyor. Şu anda pistte araçlar son kontrolleri yapıyorlar. Hayvan var mı, bir şey var mı? Neden? Çünkü <laughs> arkadaşlar burada çok fazla, çok fazla kuş, tavşan, inek, koala, kanguru, vahşi yaşam diyorlar tamamına. Böyle değişik değişik kuşlar var. Mesela bakın şurada iki tane görüyorum. Çok yaklaştırınca tabii ki sallanıyor. Kusura bakmayın, ona yapacak bir şeyim yok şu anda. <laughs> Görüyorsunuz böyle bir kontrol durumu var. Buradan diğer tarafa gidiyorum. Oraya bakacağım şimdi neler oluyor. Burada bir göl var. Aynı zamanda bir de okyanus var. Bakın bu taraf normalde padokta tırlar olur. Burada tır yok. Neden yok? Çünkü burası deniz aşırı bir ülke, yani kıta. Bu kıtaya tırları getirmek çok masraflı. O yüzden burada gördüğünüz konteynerlar var. Takımlara buradan konteyner veriyorlar. Mesela 55 numara, bakın burada görünüyor. Görüyor musunuz? Locatelli, Jonathan Rea, hemen yanında da Bahattin'in yeri. Moto X Yamaha GTR var bakın orada. Burada sporcular giyiniyor, hazırlanıyor. Şurada arka tarafta bakın okyanus. Burada göl. Hemen sol tarafı düzlük. Bakın kot farkını görüyor musunuz aslında böyle tahterevalli gibi yukarıdan aşağı sonra tekrar yukarı. Tabii çok şu anda ilk canlı yayın denemesi olduğu için Çok zoom'a girmek <laughs> istemiyorum. Pist neredeyse hazır. Türkiye'de siz pazar gecesini tamamlarken biz burada pazartesi <laughs> sendromuna erken başladık. Ama hiç sendrom değil benim için. Şu anda acayip keyifliyim, mutluyum burada olmaktan. Bu noktada Beta Enerji'ye de tekrar gerçekten samimiyetle çok teşekkür ediyorum. Bize ve milli sporcularımıza destek verdiği için. Hemen alt tarafımda Bimota Kawasaki'nin garajı var. Derken Manuel, hi! <laughs> Evet. Kawasaki fabrika takımı pistte şu anda geliş yapıyor. Manuel Puccetti ve Cristiano bana selam verenler. Yanlarında da Michael Hill var. Takip edenler bu kişileri çok iyi bilir. Evet. Ve bu üç kişi de basın mensupları. Buradan sağdan soldan alıp da bizim <laughs> gruplara kopyaladığınız yazılar genelde onlardan geliyor. Onlara da bizden gidiyor. Böyle de değişik bir <laughs> paradoks var. Michael Hill, the man of the superbike. Morning. Evet. Michael da burada sevdiğimiz birisi gerçekten. Evet, görüyorsunuz. Bir tane video var ya, görüyorsunuz arkadaşlar bir şey söylemeye gerek yok diyor. Onun gibi oldu biraz. Ama şu bakın hava durumunu size söyleyeceğim. Hava durumu burada çok değişiyor. Evet, cazır cuzur işler başladı bu arada. Çok yüksek sesle birisi bir şey kesiyor şu anda. Hava durumu bakın. Mesela böyle duruyor. Güneş bir çıkıyor. Çıktığı an yanıyor böyle. Hatta 50 faktör <laughs> koruma kullandık. Evden çıkmadan surata falan kulakları sürdük onları. Tabii Can'ı çok özlüyorlar. Can'la görüştüler, konuştular. Böyle gözler doluyor. Can 5 yıl sonra ilk defa yeşil renkten mavi renge geçti. Kendisi de hala alışabilmiş değil. Gecenin, evet, Türkiye için saat 1'i falan galiba şu anda. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için de. Destekleriniz için, beğenileriniz için de ayrıca teşekkürler. Bugün de böyle bir yayın yapmış olduk. Bakın burada bu çadırlar, hafta sonu buralar dolacak. Etkinlik var burada. Şu anda hiçbir şey olmamasına rağmen girişte çok büyük bir trafik vardı. Bakın şuradan pistin girişi var. Okyanus tarafına geliyor.
Hafta sonu evet, yağmurla ilgili konuşuyorduk. Arkadaşlar, yağmur ihtimali var. Pazar günü için özellikle yağmur ihtimali var. Yarış bu hafta sonu gelecek. Bugün ve yarın da testler başlıyor. Bakın yavaş yavaş Padok'a insanlar gelip soğuk biraz hava, serin biraz hava. Şuradan mesela hoodie'yi takmış. Gerloff mu? Tam göremiyorum ama testler başlayacak. Saat 10'da başlıyor diye biliyorum. Şu an burada saat göremiyorum ama 8.30'a falan geliyor galiba. Testler esnasında görüntü alabileceğim ama size naklen böyle bir canlı yayın yapabilecek miyim bilmiyorum. Yapabilirsem onu da bir deneyeceğim. Yazılarınızı bu arada şu an görüyorum. Sorularınız çıkıyor arada. Özel bir link yok. Yayınlanmıyor arkadaşlar. İşte bizim gibi buraya gelenler varsa anca onlardan izlenebiliyor bazı detaylar. Hafta sonunda zaten Türkiye'de yarışlar Red Bull TV'den yayınlanacak. Bunu da tekrar söylemiş olayım. Bakın şu ağaçlar burada çok ünlü. Şu tarz ağaçlar var. Böyle yüksek, üzeri daha geniş. Ama pistin bakın bütün etrafı yeşil. Yani yazın buralar yanıyormuş. Ona rağmen her yer yemyeşil çim. Şu taraf start, bakın okyanusa doğru gidiyorlar. Buradan gazlıyorsun. Ve ben Ahmet Köseoğlu. Yok ya, jet lag falan olmadık. <laughs> Öyle bir espri yaptık ama bayağı bir kafalar değişik. Yani şu anda Türkiye'de uyuyor olmamız lazım. O kadar uykuya hasret değiliz ama çok da uyuduğumuz söylenemez. Hani bir söz vardı ya, yıkılmadım ama ayakta olduğum da çok söylenemez. Aynı onun gibiyim şu anda ben de. Yıkılmadım ama çok ayakta olduğum da söylenemez. Bir şekilde idare ediyoruz. Şu 2 gün daha herhalde alışırız. Toprağın o yüzden buraya erken gelmiş olması gerçekten çok iyi. O bizden çok daha sağlamdı. Alışmış biraz buranın gecesine gündüzüne. 8 saat çok fark değil gibi görünüyor ama ileride olması açısından, yani 8 saat ileride burası. İleride olunca biraz sıkıntı abi. Ben bunu ilk defa yaşıyorum bu sene. Üzerimdeki montu çok soran oluyor. Sea to Sky, Semih abi, Semih Özdemir, Ömer Nizam, Fatih Nizam. Herkese kemere çok çok teşekkürler ve selamlar diyorum. Sea to Sky'ı yapıyorlar Türkiye'de. Çok önemli bir yarış. Toprak bu sene ortalığı biçecek arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ben öyle inanıyorum. Ha, burası zaten bizim pistimiz değil. Burada podyumda olmak bizim için aslında yeterli olmuş olacak.
Evet, esiyor. Şu anda mesela bir rüzgar çıktı. Bilmiyorum sesi size gelebiliyor mu ama. Bu ilk denemeydi. Ben de <laughs> tekrarını izleyeceğim bakalım nasıl olmuş yayın diye. Bu yayını kapatırken sevgili dostlar, öncelikle videoyu beğendiğiniz, yorum attığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Ve tabii ki Beta Enerji'ye, bakın üzerimde Beta Enerji'ye çok teşekkürler. Beta Enerji sayesinde buraya geldik. Özellikle Ahmet abi, yöneticiler, Mert ve Cenk abiler başta olmak üzere bütün Beta Enerji ailesine çok çok selamlar ve teşekkürler. Yeni yayında görüşmek üzere diyorum. Bunun gibi sürpriz yayınlar yapmaya çalışacağım. Üyelere özel yayınlar da olacak. Belki böyle internetin iyi olduğu bir viraj köşesinden bir şeyler de gelebilir bakalım. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere.